Dave'in doğum günüymüş. Karısı bu özel günü kutlamak için ona bir sürpriz yapmak istemiş ve birlikte bir striptiz kulübüne gitmeye karar vermişler. Kapıdan içeri girerken görevli gülerek seslenmiş. "Hey Dave, ne haber dostum?" Kadın hemen şüphelenmiş. "Sen buraya daha önce geldin mi?" diye sormuş. Dave telaşla cevap vermiş. "Yok canım, ne alakası var? Bu adam bowling takımından." Masaya oturduklarında garson yaklaşmış. "Her zamanki gibi Budweiser değil mi Dave?" diyerek bir bira bırakmış. Kadının gözleri iyice büyümüş. "Peki bu nasıl biliyor senin ne içtiğini?" Dave yine kıvırmış. "Şey, o kadınlar bowling liginde. Aynı kulvarı paylaşıyoruz." Tam o sırada bir striptizci masaya gelmiş. Kollarını Dave'in boynuna dolamış ve sevimli bir sesle "Merhaba Davey, her zamanki dansını ister misin yakışıklı?" demiş. Kadın artık çileden çıkmış. Çantasını kapıp kulüpten fırlamış. Dave hemen peşinden koşmuş. Kadın taksiye binerken kapıyı tutup yanına oturmuş. Durumu açıklamaya çalışsa da kadın hiç dinlememiş. Bağırıp çağırmış, Dave'i yerin dibine sokmuş. Taksici dikiz aynasından gülerek bakmış ve demiş ki, "Dave, bu gece fena bir kadın kapmışsın ha?"